Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde küresel ısınmanın etkileri ve su kaynaklarının sürdürülebilmesi yönetimi konusunda kurulan Meclis Araştırma Komisyonu, Beyşehir Gölü'nde göl kenarında incelemelerde bulundu. Komisyon üyeleri Beyşehir kıyılarını buz tutmuş bir göl manzarasıyla karşılaşırken, kıyıda yaptıkları incelemelerinin ardından Beyşehir Gölü Havzası Belediyeler Birliği ve Beyşehir Belediye Başkanı Nazif Tekinöz'ü makamında ziyaret etti. Komisyon Başkanı Hatay Milletvekili Mustafa Öztürk, belediyede yaptığı konuşmada komisyon olarak ilk toplantılarını Konya'da yaptıklarını belirterek yaklaşık iki aydan beri çalışıyoruz. Bugüne kadar komisyon olarak dinlediğimiz kurul sayısı otuz yedidir. Yaklaşık doksana yakın uzman kişiyi dinledik ve bunların görüş ve önerilerini aldık. İlk arazi incelemesine ise Konya'dan başladık. Arazi bazında incelemeleri de tamamladıktan sonra buna göre raporumuzu hazırlayacağız dedi.
Hatta e, iklimdeki değişiklikler daha önceki yıllarda kırk yılda meydana gelirken biraz önce Konya'daki briefingde de bunu gördük. Daha önceleri otuz yılda olan, periyotta olan özellikle yağış miktarında düşüşlerin beş altı yıla indiğini gördük. Daha sık aralıklarla bu olumsuzlukların meydana geldiğini gördük. Ama geçen sene sıcak geçen, zannederim Beyşehir bölgemizde kış aylarında sıcak geçmiştir. Ama biraz önce e, dışarıda karı gördük ve, ve yine de e, yine Sibirya soğuğunu bölgemizde, ülkemizde ciddi şekilde şu anda yaşıyoruz. Yani olumsuzluklar sık aralıklarla yaşanacak e, ve bunlar ekstrem olarak meydana gelecek.
Makamında komisyon üyelerine verdiği briefingde Beyşehir Gölü'nün sorunlarını aktaran Belediye Başkanı Nazif Tekinöz ise son yıllarda küresel ısınmanın had safhaya ulaştığı dünyada ve çevrede iklim değişikliğine uğranılan bir ortamda yağış ve akışların azlığı itibariyle de Beyşehir Gölü'nü bu menfi olaylardan nasibini aldığını söyledi.
Nüfusun artmış olması, Beyşehir Gölü'nün etrafındaki yerleşim bölgelerinin artmış olması ve gelişmesi beraberinde teknolojinin gelişmesi beraberinde bir takım dezavantajlar da getirdi. Son yıllarda küresel ısınmanın had safhaya ulaştığı, dünyada ve çevrede iklimin değişik, değişikliğe uğradığı ortamda yağış ve akışların azlığı itibariyle de Beyşehir Gölü bu menfi olaylardan da nasibini aldı.
Beyşehir Gölü'nün çoraklaşma ve çölleşme ile karşı karşıya kalmasının havza olarak en büyük endişe ve korkularını oluşturduğunu belirten Tekinöz, Türkiye'nin en büyük tatlı su gölünün devlet su işleri temsilciliğinden ve diğer ilim adamlarından edindikleri bilgiye göre beş milyar metreküpün üzerinde bir su rezervuar hacmine sahip olduğunu söyledi.
Tatlı Su Gölü açısından, doğal göller açısından en büyük gölü. Ee, Beyşehir Gölü'nün kapasitesi devlet su işleri temsilcilerimizden edindiğimiz bilgiler ve diğer bilim adamlarından edindiğimiz bilgiler göre beş milyar metreküpün üzerinde bir rezervuar hacmi var. Konya Kapalı Havzası'nın en büyük su deposu Beyşehir Gölü.
Şu anda su e, kotumuz Beyşehir Gölü'nün bizim ölçümlerimize göre e, bin yüz yirmi bir yetmiş civarında deniz seviyesinden kotumuz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyon Başkan Vekili Konya Milletvekili Özkan Öksüz de hazırlayacakları raporun meclisten geçmemesinin ardından da ilgililerin Beyşehir Gölü'nün sorunlarının takipçisi olmaya devam etmesi gerektiğini belirtti. Beyşehir Gölü'nün sadece kuraklık değil, balıkçılık, kirlilik, otlanma, yerleşim yerleri gibi pek çok sorunu bir arada yaşadığına dikkat çeken Öksüz, bunların hepsini bir arada çözmenin de hayli zor olduğunu söyledi.
Gölümüzün bir hayli sorunları var. Başkanımız deminden beri anlatıyor. Bir tek su şey sorunu yok. Kirlilik sorunu var, balıkçı sorunu var, işte yerleşim alanları var, tarımla ilgili problemleri var. Bunları hepsini birlikte bir arada çözmek de bir hayli zor. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri de demin dile de getirmiştim. Çevre koruma, şey, e, sit alanı oluşu. Bu sit alanı oluşu da kolay kolay buraya gelip de temizleme yapamıyoruz yani. O da bir hayli bir handikap. Bunu da aşmamız lazım.